Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz mercimek çorbasını yapacağız. Öncelikle tenceremize iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyoruz. Daha sonra
Gördüğünüz gibi bir adet kuru soğanı ekleyip yumuşayana kadar kavuruyoruz. Daha sonra üzerine bir adet ince ince doğranmış havuç ekleyip onu da biraz daha kavuruyoruz. Daha sonra yıkamış olduğumuz bir su bardağı mercimeği üzerine ekliyoruz. Biraz daha kavurduktan sonra üzerine beş su bardağı sıcak su ekliyoruz. Daha sonra üzerini örtüp çorbamızın malzemeleri yumuşayana kadar pişmesini sağlıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi blenderdan geçiriyoruz. Tavaya gördüğünüz gibi iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı unu ekleyip kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Yakmamaya dikkat edin bu esnada. Daha sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı salça ekliyoruz. Üzerine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber de ekleyip üzerine daha sonra sıcak su ekliyoruz gördüğünüz şekilde. Altını da açıp karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Daha sonra sosumuzu çorbamızın üzerine gördüğünüz şekilde aktarıyoruz.
Güzelce homojen bir şekilde karışmasını sağlıyoruz. Daha sonra üzerine damak zevkimize göre tuz ekliyoruz. Karıştırıp bir iki dakika daha kaynamasını bekliyoruz. Son hali bu şekilde, gerçekten güzel olmuş. Deneyen herkese afiyet olsun.